Selam arkadaşlar, ben Ayhan Kiraz. Hepinizin bildiği gibi son zamanlarda YouTube, Twitch olsun, Instagram olsun, bu gibi sosyal medya platformlarında video düzenleme işi çok revaçta. Ve bunun için de bazı e, profesyonel bu işi yapmak isteyenler daha profesyonel programlar kullanmak istiyor. Biz de arkadaşlar bu videomuzda, daha doğrusu bu serimizde e, en çok kullanılan bir video düzenleme programı olan Sony Vegas Pro ile alakalı eğitim videoları çekmeye çalışacağız. E, bunun gibi aslında Adobe Premiere gibi, işte Sony Movie Studio gibi daha farklı programlar da var. Tabi buradaki siz hangisine daha aşinaysanız onun üzerinde e, kendinizi geliştirmenizde çok daha isabetli olur. Ben bu konuda Sony Vegas Pro ile alakalı çalıştığım için size bununla alakalı deneyimlerimi anlatmaya çalışacağım. Şimdi isterseniz Sony Vegas Pro ile alakalı ilk dersimize geçelim. Bu dersimizde arkadaşlar Sony Vegas Pro'da yeni bir proje nasıl oluşturulur ve bu projeye basit olarak bazı dosyalar, yani resim, video olsun, ses olsun nasıl eklenir, size bunları anlatmaya çalışacağım. Evet, şu anda arkadaşlar Sony Vegas Pro ekranımız geldi bakın. Programı çalıştığında karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada yeni bir proje oluşturmak için File menümüzden istersek New butonuna gelerek, istersek şuradaki araç çubuğundaki New Empty Project kısmına tıklayarak veya yine kısa olarak arkadaşlar C T R L N olarak da yeni bir proje oluşturabiliriz. Biz yine File menüsüne gelerek New butonuna basalım. Bakın karşımıza şöyle bir ayar penceresi geliyor. Burada işte bakın template'ler var. Hazır gördüğünüz gibi işte yedi yüz yirmi p altmış altmış F P, H D yedi yüz yirmi elli p, bakın elli F P S, elli dokuz F P S. Burada bakın bunların hazır standartları var. iki K proje yapmak isterseniz bakın burada iki K için var. dört K yirmi dört P. Bunları buradan eğer size uyan varsa buradan seçebilirsiniz. Eğer uymuyorsa bakın burada kendiniz çözünürlüğünüzü buradan değiştirebilirsiniz. Mesela iki bin beş yüz altmış iki bin dört yüz kırk iki K yapalım. İşte burada bakın frame rate'i seçebiliyorsunuz. İşte altmış F P S, elli F P S, otuz F P S vesaire yirmi beş F P S. Hangi tarzda video tasarlamak istiyorsanız buradan da bunu seçebilirsiniz. Şimdi üç yüz altmış derece bir videom olacak. Buradan eğer varsa bunu seçebilirsiniz. Tabii şu anda bunlar gerek, gerekli olduğunu düşünmüyorum. Şu piksel aspect ratio, yani piksel oranı bir olsun arkadaşlar. Bu şekilde olsa diğerleri görüntü büyür veya küçülür. O yüzden bunu bir olarak bırakıyoruz. Yine piksel formatı sekiz bit mi, işte otuz iki bit mi, bunu standart sekiz bit zaten, bu ayarı değiştirmeye gerek yok. İşte full resolution rendering quality, yani e, burada tam çözünürlük render, yani video düzenleme kalitesi nasıl olsun diyor. Biz good istiyoruz. Best olursa bu biraz daha belki videoda bir iyi, iyiliği olabilir fakat süreyi uzattığı için en ideal olanı good arkadaşlar. Bence bunu tespitini tavsiye ediyorum. Motion blur type Gaussian box, bakın burada değişik ayarlar var. Burada en uygunu Gaussian. Bu şey yani motion blur biliyorsun kayan nokta gibi, işte akıcı grafikler oluşturmak için kullanılan bir tip. Burada Pyramid Box bakın değişik seçenekler var. Burada Gaussian en ideali.
Burada bakın yine e, render olmadan önce diyor ki işte nereye, dosya nerede saklansın. Ben burada farklı bir konum belirttim. Siz de burada browse bakın diyerek farklı bir konum buradan belirtebilirsiniz. E, bunu şundan yaptım. Normalde arkadaşlar e, biliyorsunuz eğer S S D kullanıyorsunuz onların belli bir ömrü var. O da ömrü gitmesin diye ben burada normal sabit diskim üzerine bu yeri açtım. Ve e, render öncesi ayarlar burada işleniyor. Yine şu güzel bir özellik, Start all new projects with these settings. Yani diyor ki burada bu ayarlarla her yeni proje başladı, bu ayarlar kullanılsın mı? Eğer siz sabit olarak genellikle en çok bu ayarları kullanıyorsanız bunu seçmenize fayda var. Çünkü bu şekilde her yeni proje açtığınızda tek tek ayar yapmanıza gerek kalmadan burada seçilen tüm ayarlarla alakalı videolar arkadaşlar, projeler oluşacak. Buradan biz bunu tabii ki e, bin seksen p yapalım arkadaşlar. Şurada hatta benim ayarım vardı. Şurada bakalım altmış F. Bakın burada ben altmış F P S yapıyorum genelde. Evet. OK dediğimizde bakın projemiz şu anda hazır. Bakın şu arkadaşlar ön izleme kısmı. Burada işte e, transition kısımları var. Project Media, yani projede kullandığınız medyalar burada görünecek. Şu sol tarafta yine katmanların isimleri. Burada da e, katmanlarla alakalı arkadaşlar görüntüler olacak. Şimdi mesela projemize bir tane e, bir video ekleyelim. Bunu da bakın yine Open kısmından yapabiliyoruz veya File'dan gelerek Open'a veya C T R L'ye tıklayarak herhangi birine tıklayabilirsiniz. Bugün de mesela bu sefer buradan yapalım. Bakın buradan mesela bir tane seçelim. Örneğin şu videomu seçelim. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Videomuz e, buradaki timeline dediğimiz zaman çizgisine geldi. Burada bakın bunu istediğim şekilde sağa sola doğru hareket ettirebiliyoruz. Bakın bu şekilde ettirebiliyoruz. Ee, bakın sağa sola. İsterseniz şunları buradan büyütebiliyoruz. Katmanları, aralık, aralıkları isterseniz. Bu da bakın o katmanla alakalı ayarların yapıldığı kısım. Bunları zaten size ileride anlatacağım. Şu anda sadece bir video nasıl eklenir bunu size göstermeye çalıştım. Örneğin bir tane ses dosyası ekleyelim. Yine Open'a gelelim bakın. Şuradaki örneğin şunu ekleyelim bakın. Bunu buradan bakın sürükledim. Hemen yeni bir ses katmanı oluşturdu ve o e, dosyayı buraya koydu. Bakın bu dediğim gibi timeline üzerinde nesneleri istediğin şekilde hareket ettirerek hangi zamanda o sesin veya videonun görünmesini istiyorsanız buradan e, bu seçeneği yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuzda Sony Vegas Pro ile yeni bir proje nasıl oluşturulur, projenin ayarları nasıl yapılır ve e, projemize yeni bir video eklen nasıl eklenir, yeni bir ses nasıl eklenir, bunları size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bu Sony Vegas Pro ile alakalı daha detaylı e, anlatımlar yapacağım. Umarım bu seriyi takip edersiniz. Eğer bize destek olmak isterseniz bizim kanalımıza abone olup eğer videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Ayrıca sizin başka istekleriniz varsa yorumlar kısmında bunu yazarak e, size bu konuda yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.